Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Cem.
Bugün Twitter hakkında biraz sohbet edeceğiz, içimizi dökeceğiz.
Çok, <laughs> çok iyi.
<laughs> Neler yapılabilir onlara bakacağız.
Tam diyecektim ki var ya bak tam ben de öyle diyecektim. Hani böyle bir ne, ne varsa sayacağız falan diyecektim ama içimizi dökeceğiz tam kelimesi yani tam cümlesi.
Aynen. <laughs> Cem abi de biraz gizli bilgiler var, onlardan bahsedecekmiş bize.
Hmm, bak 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 bak.
<laughs> Şimdi öncelikle neden Twitter konuşuyoruz, belki hani takip etmeyen vardır.
Evet.
Ee, bildiğiniz gibi en baştan başlayayım. Jack Dorsey.
Lütfen.
<laughs> Şimdi Elon Musk satın aldıktan sonra <laughs>
<laughs> Toz bulutundan başlayalım diyorsun. Jack Dorsey bir zamanlar.
Şimdi Elon Musk satın aldı ve sonrasında çeşitli hamlelerle e,
Evet. Ama Jack dediğini söyleyeyim. Ne demişti Jack? Ya en iyi opsiyon Elon'un alması gene demişti.
ne demişti?
Gel sor bakalım bir daha şimdi Jack'e.
Çok evet. <laughs> Şimdi bir daha sor.
Bir daha sor bakalım. Jack, Jack ne demiştin falan diye. Sırf o yüzden belki Blue Sky'a da bir hani ya onu böyle sattı bu adam deyip belki Blue Sky'a da bir neyse.
<laughs> Olabilir. Acaba neyse, şimdi oraya <laughs> Blue Sky'a geleceğiz zaten.
Evet geleceğiz. Çok evet.
Ee, şimdi zaten çeşitli hamleler yapıyordu. Bununla ilgili bir videomuz vardı zaten. İşte açık kaynak olmuştu bir ara, onunla ilgili bir video çekmiştik. Ee, geçtiğimiz günlerde de Twitter tweet görüntülemeye <laughs> sınır getirdi.
Çöktü.
Şimdi bu inanılmaz bir şey bu ya.
Nasıl bir şey değil mi? Tweet yani evet mesela.
Ya şöyle basitçe şöyle açıklayabiliriz. YouTube kullanıyorsunuz. Günde on video izleyebilirsiniz sadece.
<laughs> Çok, çok iyi bir açıklama evet.
Bunun gibi bir şey. İlk başta altı yüz ile başladı. altı yüz tweet görüntülenebiliyordu ve o kadar saçma bir yerdeydi ki bir açıklamadan yaptılar. Birden böyle bir şey oldu.
Tabii.
Akşam böyle şey yapıyorum, refresh atıyorum.
Bitti.
Yok. Kendi tweet, ya kendi profilime giriyorum. Kendi tweetlerimi göremiyorum.
Bir de o da var. En kötüsü o bak.
Evet. Evet, şey yok.
Yani benim malım ya, benim kontentim o abi.
<laughs> Aynen.
Hani ne işin var sen niye bana onu göstermiyorsun?
Evet.
Çılgın mısın ya?
Bir de şey mesela arama yapıyorsun mesela, o da gö- gözükmüyor. Ya da atıyorum bir tweetine birisi beğendi senin. Ee, ki beğenilere bakacaksın. Giriyorsun, yok, gözükmüyor. Çok saçma bir şeydi.
Şey gibi yani insan kendi platformuna kısıtlama uygulaması yani şey gibi hani tamam bir şey olur da mesela dersin ki nasıl devlet nasıl engelliyor mesela diyor ki tamam da, da, bantı daralttım artık diyor göremezsin.
Aynen. Hı hı.
Tamam da ya bunun bir anlamı var yani bantı daraltmasının sebebi senin görmek tamam mı sen bu olayın sahibisin yani.
Evet. Evet zaten. Bir de parayla satın alabileceğim bir şey de yoktu orada.
Zaten evet tabii öyle değil.
Şey de değildi. Hani işte Blue abonelerine e, şey verelim, full sınırsız akses verelim falan.
Ha verified olan ha, blue olan. Verified de kalmadı da.
<laughs> Onu verelim gibi bir şey de yok. Yani şöyleydi. İlk baştaki kural altı bin işte onaylı hesaplar, altı yüz eski ama onaylanmamış hesaplar.
Evet.
Yeni açılmış onaylanmamış hesaplar da üç yüz mü öyle bir şey.
üç yüzde e, üç yüz. üç yüz, üç yüz evet evet.
Sonrasında sekiz bine çıkarttı.
Yumurta hesap eski bizim şey yaptığımız.
<laughs> Doğru, bir ara öyle bir şey vardı değil mi?
<laughs> Yumurta hesaplar ya çok iyi.
Sonra sekiz bine çıkarttı. En sonunda on bine bin yaptılar. Şu anki durum en son on bine bindi. Ee, yani belki bu video yayınlandığında kaldırılmış bile olabilir. Sonrasında Elon Musk bir açıklama yaptı. Herkesin beklediği açıklama yaptı.
Hı.
Kendisi de bu arada o sınırlamaya dahil olmuş.
Bravo. Bravo yani sonrasında yaptığı açıklama gerçekten çok önemli.
<laughs> Yani e, geçici olarak yapıyoruz dedi ama geçici böyle, yani geçici <laughs> tırnak içinde.
Sonrasında.
E, sebebi de şuymuş, kendisinin açıkladığı sebep.
Temporary. Hı.
İşte son zamanlarda yapay zeka, veri çekme falan, bu biraz hani madencilik diyebileceğimiz durum çok e, ön planda ve bazı platformları rahatsız ediyor olabilir bu durum.
Evet.
E, Elon Musk'ın söylediğine göre de işte OpenAI gibi şirketler oradan ücretsiz bir şekilde, bu arada sadece OpenAI değil, biz de gidip e, oradan şey çeke, tweet çekebiliyorduk.
Tabii canım. Evet.
E, o yüzden bir sınırlama getirdiğini söyledi geçici. Bu durumu çözdükten sonra açacaklarmıştı en azından.
Yani evet.
Ama aynı saatlerde şöyle bir söylenti de çıktı. Baya hani globalde çok güvenilir kaynaklarda çıktı bu haber. E, Google'a sunucu parasını <laughs> yatırmadıkları için <laughs> böyle bir yani <laughs> böyle bir sorun çıkmış.
Google'a çok iyi ya. Yani tabii. Yatırmamışız. Bence, bence yani yalan değildir. Ee, hani bunun nerede olduğunu söylüyorum ama şunu biliyorum. Ee, Jack Dorsey zamanında, daha doğrusu hani işte halka açıkken olan, Twitter halka açıkken kullanılan P R e, şirketi e, parasını alamamış.
Hı hı.
Yani onun da parasını ödememiş. Yani onlar da mahkeme söyleyemiyoruz evet ya, maalesef söyleyemiyoruz.
Hangi ülke söyleyebiliyor muyuz? <laughs> Söyleyemiyoruz. Ama bize çok yakın bir ülke.
Ama e, bize yakın bir ülke.
<laughs>
E, onlar da olur. Bence zaten dünyadaki hiçbir ülke bu anlamda parasını almıyor. Amerika'daki de alamamıştır bu parasını.
Evet, olabilir.
Yani adam hani ben değiştirdim. Ya böyle bir şey olur mu? Hani şirketi aldım. Biz abi şirketi aldık. Bunlar bizim artık falan. Hani bir de kim aldı? Hani şey de değil. Yani bir tane daha önce olur ya, bir müteahhit olur da mesela der ki ya bu teknolojide iyi para varmış, ben bir gireyim buna falan deyip de ödemiyorum kardeşim ben senin paranı.
<laughs> Değil mi? Aynen.
Ya Elon Musk'sın sen ya.
Evet.
kırk dört milyar dolar vermişsin abi. Hani nasıl olabilir bir şirketin e, süre gelen borcunu ödemezsin ya. Bundan hizmet alıyorsun.
Ya bu arada Elon Musk diyoruz da e, sence sen <laughs> sence eskisi kadar e, değildi, bitti yani.
Nedir bu ya falan. <laughs> Bitti adam ya. Bitti bitti kesin.
Bitti.
Ya o troll olayı gerçekten oldu. Ben şey dünyanın en zengin trolü diyordum.
Evet.
Yani resmen şey yapıyor adam böyle her gün imza atıyor. İşte SpaceX işte hani ya işte evet zengin dahi olayı hani bir nevi neydi?
Ya bu arada Tesla'ya bir şeyler.
Şey işte Marvel'daki karakter Iron Man falan gibi Stark, ha, Tony Stark olayı.
Ha, Tony Stark. Zaten onu söyleyecektim. Hani adamın evrimi çok acayip. İlk başta bu işte şey vardı. Alevli bir silah tanıtıyordu.
Ha, evet evet evet.
Kendi tanıtıyordu. Tesla muhabbeti var, SpaceX var falan. İnsanlar diyordu ki e, Tony Stark. Gerçek hayatın Tony Stark'ı olmuştu adam.
Evet evet.
Sonra bir noktada e, bu tam şey olayları sırasında oldu. Johnny Depp, Amber Heard <laughs> olayları sırasında böyle bir karmaşa çıktı orada. E, orada en zeki troll gibi bir şeye döndü. Sonrasında bak mesela şimdi neye döndü?
Evet.
En zengin troll.
En zengin troll.
Yani zenginlik kalıcı olacak büyük ihtimalle ve trollük de bundan sonra <laughs> kalıcı olacak gibi duruyor.
Ve bence evet. Ya tabii yani bence Twitter satın alımda mesela o trollün bir şeyidir resmen. Bilmiyorum gerçekten zorla mı satın aldı sonunda? Çünkü hani trollük yap vazgeçmişti malum.
Vazgeçti. Aynen.
Hani sonra başına bela olacak diye mi aldı? Çünkü şey dediler ya bu biz dava açarız canını okuruz tarzında bir şey çıktı.
Dava açarız muhabbeti oldu, evet.
Bilmiyorum ne olur da hukukçu değilim ama acaba ondan sonra mı aldı ve şimdi hani o yüzden de böyle e, kök mü söktürüyor, ne yapıyor?
İnsanları burnundan getiriyor.
Gel, evet.
Ya şey çok saçma. Şimdi e, mesela YouTube'da niye sınırsız video izleyebiliyorsun? Çünkü reklam izliyorsun. Ya da reklam izlemiyorsan da premium üyelik alıyorsun, para veriyorsun.
Evet. Aynen. Gene para veriyorsun.
Çünkü oradaki asıl kazanç senin izlediğin reklamlar. Niye televizyonlar yedi yirmi dört ücretsiz bir şekilde duruyor? Çünkü reklamlar alıyor. Şimdi Twitter'da sen o tweet'i görüntüleme, yani Twitter'a girmemi engelliyorsan E, reklam da veremeyeceksin anlamına geliyor.
Evet. Niye? Evet.
O zaman sen kayıp yaşayacaksın burada. Ki normalde biliyorsun önceden sana özel diye bir kısım yoktu Twitter'da.
Tabii.
Sadece senin takip ettiklerinin tweetleri öne düşerdi. Sonrasında bu Elon Musk'tan önce bir sana özel kısmı geldi. Sonra o orayı iyice değiştirdi. Twitter şu an tamamen sana özel kısmından ibaret. Ve önüne çıkan tweetleri sen de seçmiyorsun.
Evet.
Orada bir yapay zeka kullanılıyor tabii de yemesinler. Bayağı kendi istedikleri tweet'i çıkartabilirler şu anda ve çıkartıyorlardır.
Tabii, tabii çıkartıyor. Yüzde yüz çıkartıyor. Evet.
E şimdi sen zaten kendi istediğin tweet'i önüme çıkartıyorsun. E, benim takip ettiklerim kısmını tamamen ortadan kaldırmışsın. Oraya geçmek bir zulüm, unutuyorsun çoğu zaman.
Tabii tabii.
Bir de üstüne diyorsun ki artık tweetleri de bu sınırlı sayıda görebilirsin.
Facebook'ta da böyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? Facebook'ta böyle bir şey demişti.
Evet.
E Facebook'ta şu an sonunu görüyorsun. Yani Facebook artık hani e, tırnak içinde evet hala çok kullanılan falan ama hani ne oluyor? İşte annem teyzem kullanıyor diyor. Artık gençler böyle söylüyor. Gelmiyor zaten ya da büyük çoğunluk gelmiyor.
Evet, aynen.
Biz de ben de mesela zannediyorum hani arada girip bakıyorum ne var ne yok. İşte bildirim kaç tane var falan filan.
Ben uygulamayı bile sildim yani. Bayağıdır yok.
Ha, pil harcamasın diye mantıklı veya bir şey yapmasın etmesin diye.
<laughs>
Sonuçta e, bir de Cambridge Analytica var. Hani o yüzden hani insan olmasa daha mı iyi falan diyebilir.
Yani bir de o olay var. Aynen. <laughs> O konuya geleceğim zaten.
Ee,
Ha, buyur.
ya şey yani bu Elon Musk'ın da aslında bu koşuşu resmen o, o sona koşuyor. Yani hani onlarla kavga ederken e, anlamsız bir yere gidiyor.
Evet.
Alternatif bakıyorsun. Alternatif de öyle çok iyi bir şey değil ama bu artık hani şöyleydi. E, Twitter çok bozarsa hani Lost çok bozdu, çok bozdu var ya, resmen şu an onu deniyor sanki Elon Musk.
Hı hı. Evet evet.
Yani ne kadar bozabilirim?
Ne kadar insanların burnundan getiririm, ne zaman giderler, ne zaman uygulama <laughs> gider falan bunu deniyor galiba.
Hah, gelecek. Evet. Yani Lost kadar kötü bir finalle bu işi bitirecek sanki bu adam.
Ya olabilir. Ya şu, aslında buradan şu konuya geleceğim.
Evet.
Şimdi Elon Musk sadece Twitter'ın sahibi değil. Az önce konuştuk. SpaceX. Ki orada yani o kısım bizi çok ilgilendiren bir şey değil. Hani son kullan <laughs> ya son kullanıcıyı çok etkilemiyor Space tarafı.
İhtimal yani kullandığımız herhangi bir şeyin sahibi olabilir şu an, bilmiyorum ama. Evet.
Ama şimdi bir yandan Tesla ülkemizde de yeni yeni şimdi açılıyor pazar Tesla tarafında.
Aa doğru. Evet. İyi zam yiyen.
Şimdi Twitter'ı böyle lapırs diye kitleyen adam atıyorum üç yıl sonra şöyle bir yasa yasa demişim.
Yaparız.
Şöyle bir kural getirir mi?
Ha.
Premium üyeliğim var.
Evet.
Alırsan e, işte sınırsız, almazsan sadece günde on kilometre, ayda yüz elli kilometre falan. Böyle bir sınır getirir mi? Getirir.
Yani evet, onu yapmış olan adam bunu der mi?
Yapabilir yani. <laughs>
Evet. Allah'tan hani A B var, bir şey var. Hani dersin ki bu olmaz falan ama bir sürü arabayı kullanamayabilirsin. Bu doğru. Tesla'da da olabilir.
Yani o dava süreci şu bu derken iş çok uzayabilir.
Tabii tabii.
Bir de yani sonuçta yazılım üzerinden dönüyor.
Gerçekten olabilir.
Yani elektrikli araba hani benzini taktım motor çalıştım gittim değil yani yazılım üzerinden dönüyor.
Tabii canım, aynen öyle, bitti.
O yüzden tak diye oradan kilitleyebilir. Şimdi böyle bir sıkıntı da var. Bir yandan <laughs> insan bir paniklemiyor değil.
Açık kaynak da değil. <laughs> Yani
Mesela geçtiğimiz günlerde yurt dışındaydım.
güzel bu.
Orada Tesla tabii daha fazla yoğun.
Doğru.
Her yerde görüyorsun taksilerde falan. Gerçekten hani çok içiyle dışıyla çok şık bir araba. Hani bir özendim yani bir tane alsak dedim.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Ama şimdi bu olay mesela beni bir düşündürttü. Lan hani bu adam iki gün sonra <laughs> böyle bir sıkıntı yarattı.
Elon Musk'a güven olmaz değil mi? Doğru. Allah'tan arabadaki mantıkları çok iyiydi. Yani e, Arabayı üret, işte acaba öyle bir korozyon var mı onu bilmiyorum. Mesela arabayı ürettikleri felsefe aynı işte iPhone aldığında ve işte bir telefon aldığında bunu e, normal otomobillerde olduğu gibi işte şu kadar kilometre olunca servise getirip bakalım biz bir şey var mı yok mu falan demek onlar için utanç meselesi gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani telefonu al- aldıktan sonra götürüyor musun işte ya oldu işte üç hafta oldu ben bir götüreyim de bir baksana rodajdan çıktı, çıktı mı telefon demiyorsun diyor.
Bir baksınlar. <chuckles> Yıllık bakım.
Ha yıllık bakım ya öyle bir şey demiyorsun.
<chuckles>
De, dense mesela insana tabii saçma gelir veya hani der ki bu zulüm de neyin nesi dersin almazsın.
Evet.
Araba için aynı şeyi yapıyorlardı. O yüzden hani insan tabii böyle bir şey ümit etmez fakat Twitter'da ya bütün bunları görebilen, bu açıkları görebilen bir kafadayken N B C Universal'dan bir aslında C E O da aldı. Hani e, dolayısıyla içeride yeni bir şey de var.
Hı hı.
Nasıl olur da sen altı binlik tweetle bu işin sonunun geleceğini düşünemezsin abi?
Evet.
Mümkün mü böyle bir şey yani? Bu sende bu yani. Hani başkası değil ki. Onu da mı işten attın? Ne yaptın? Çünkü biliyorsun bir kere böyle geldiği gibi birilerini gönderdi.
Evet evet.
Bir ay sonra falan Twitter cart dedi gitti. Çöktü.
Ya zaten şöyle bir şey vardı. İlk e, Twitter'ın satılmadan hemen önce bir fotoğraf var çalışanlarla. İşte kadınlar, ondan sonra erkekler, etnik kökenliler falan böyle geniş he, he, çeşitlilik var.
Hmm. Ha, diversity, çeşitlilik var.
Sonra Elon Musk'la bir fotoğraf var. Sadece işte erkek var, bir iki tane kadın var ve hepsi de etnik köken. Böyle işte Asyalı, ne bileyim işte e, daha böyle Afrika tarafından falan insanlar var.
Ha işte.
İnsan, yani bu da şöyle olabilir mesela oradaki insanların korkusu. Çünkü gerçekten yerlilerin çoğu ayrıldı şirketten. Şöyle bir korku olabilir.
Hmm.
Şimdi o insanlar oradan sonuçta bir e, çalışma izni alıyorlar. Oradan ayrılırsa bunların izni bitiyor ve geri ülkelerine dönmek zorunda kalıyorlar. Bu yüzden hani ayrılamamış da olabilirler.
Hmm.
Hani böyle bir durum da var.
Bravo. Evet.
Buradan aslında şu konuya geçmek istiyorum. Yavaştan da hani videoyu kapatalım.
Olur.
Ee, şimdi evet, Twitter bir sıkıntılı gidiyor ve düzelmezse ve şu son günlerde de başka bir platforma geçme Twitter'da ciddi bir şekilde konuşuluyor. Şimdi nelere geçilebilir? Hemen bir sayayım.
Olur.
Mesela Jack Dorsey'in ya Twitter'ın ilk asıl sahibinin yeni uygulaması Blue Sky.
Blue Sky. Bir tane daha var onun galiba değil mi?
Onu bilmiyorum.
Onun bir tane daha varsa. Bu merkeziyetsiz olan.
Aha.
Bir de başka bir şey daha duydum. Yine Jack'in ortak olduğu bir şey duydum ama bu tabii Blue Sky çok daha evet.
Olabilir. Ya Blue Sky bu arada hani girince direkt anlıyorsunuz. Twitter'ın birebir aynısı.
Evet.
Ee, bu ismi bile hani Blue Sky falan böyle tasarım bile hani Twitter'a benziyor.
Ya diğeri mavi kuş, o da mavi gökyüzü işte yani çok evet.
<chuckles> Ama şu an sen de kullanıyorsun, ben de kullanıyorum.
Evet.
Çok sessiz. Ee, şu anda mesela hala girip direkt isminizi kullanıcı ismi alabilirsiniz orada.
Doğru.
Hani öyle bir durum var.
Evet, orada da mesela değişik bir yapı var. Yani orada merkeziyetsiz olması nedeniyle öyle kullanıcı adında da işte sonunda Blue Sky falan filan diye böyle normal bir kullanıcı adı almıyorsun.
Ha evet. Uzantılı şey oluyor. Yani kendi siten varsa bu arada direkt ondan isim alabiliyorsun.
Uzantılı alıyorsun. Ha, onunla alabiliyorsun. Aynen öyle, evet.
Ee, şimdi orada öyle bir durum var. Yani biraz sessiz bir yer orası.
Sistem var.
Belki reklamı yapılırsa.
Bir hype vardı.
Evet.
Böyle bir, bir millet bir, bundan üç ay önce falan bir işte hatta sırayla ve hani şeyle wait list alıyorsunuz. Listeden alıyordu falan bir şey oldu böyle. Cazibe oldu.
Davetiyeyle giriliyor hala. Hı.
Davetiye ile giriliyor hala. E, o cazibe oldu fakat o cazibesini işte Twitter biraz toparlayınca, sular biraz durulunca tekrar kaybetti.
Kaybetti. Çünkü Twitter bu zamandaki WhatsApp olayını da düşün. Millet bir Telegram'a işte Trump'ın şeyine falan işte yerli bir uygulama vardı.
Aynı işte. He. Tam olarak aynı.
Ona geçmeye çalışırken bir anda her şey unutuldu ve WhatsApp'a geçildi.
Evet.
E çünkü çok alışılmış bir şey. Bir de Twitter WhatsApp'tan da eski.
Tabii.
Yıl, benim hesabım mesela iki bin on ikide açılmış. on bir yıldır kullanıyorum.
Hmm.
Ee, şimdi orada belli bir takipçim var.
Çok iyi.
Orada bir düzen var. Şimdi orayı bırakıp bir anda başka bir yere geçmesi zor geliyor.
Ha, evet, evet.
E, bir yandan şu an direkt kapatmayı düşünenler var. E, Blue Sky dışında bu arada önümüzdeki günlerde bu video yayınlandığında belki çıkmış olabilir. Instagram'ın bir e, uygulaması geliyor.
Evet.
Threads isimli.
Bu mesela acaba bir şey yapar mı diye.
Bu belki evet yine marka bağlı.
Evet.
Yine belki verilerimiz çalınır.
Instagram olduğu için Facebook çıkartsaydı biraz daha şeydim, ümitsizdim.
Ha evet.
Ha, aynı yani.
E, ta- <laughs>
Ama hani işte Instagram biraz daha böyle bir tarafta bırakıp da acaba o Facebook'un hantallığından kurtarır mı? Hoş yani Instagram'da hantal da neyse.
Evet. Yani şunu da söyleyelim, eğer hani şu anda e, altısında çıkıyor. altı Temmuz'da çıkıyor diye hatırlıyorum. E, eğer siz bu videoyu izlediğinizde hala çıkmadıysa Instagram'ın arama bölümüne Threads yazdığınız zaman hemen köşede bir arama çubuğunun yanında hemen <laughs> arama çubuğunun yanında bir bilet işareti çıkıyor.
Bir dakika falan. Evet. <laughs> Ha.
O bilete tıkladığınız zaman Threads hesabınız otomatik oluşturuluyor. Sizin Instagram'daki kullanıcı isminiz neyse direkt onu oraya entegre ediyor.
Mükemmel.
Sonra zaten şu an sadece ön kayıt var. Ee, uygulama çıktığında indirip kullanabileceksiniz. Nasıl bir geri dönüş olacak, orası büyüyebilecek mi merak ediyorum. Şey de çok garip. Bu bir hani e, şans mı yoksa erkene mi çektiler projeyi bilmiyorum açıkçası.
Hmm.
Twitter'ın en çok tartışıldığı, tartışıldığı noktada bir anda abi bizim uygulamamız da <laughs> haftaya çıkıyordu.
Erken çektiler. Ha tabii hazır burada tabii tabii. Ya Friend, işte e, önceden de konuştuğumuz gibi aslında Facebook'tan önce FriendFeed vardı.
Evet.
Türkiye'de de çok ciddi bir tayfası vardı FriendFeed'in.
İşte MySpace falan vardı.
MySpace vardı. Ama Türkiye'de FriendFeed'in bir tayfası herkesin böyle bildiği ettiği işte e, bir dönemin çok aktif kullanıldığı gerçekten keyifli bir ortamdı.
Evet. Hı hı.
O FriendFeed'i Facebook aldıktan sonra bir süre sonra kapattı. Şimdi tekrar millet bu işte ne zaman bir şey olsa Twitter'da veya bir yerlerde bir sosyal medyada bir erime olsa, korozyon olsa hemen akla şey gelir. FriendFeed işte ah falan diye bir şey olur. E şimdi eğer o havayla ilgili bir konuyu bu tarafa geri getirebilirse e, Meta, e, yapabilirse, bunu başarabilirse e, böyle devasa bir Twitter'ın alternatifi olarak gelir mi bilmiyorum.
Hı hı.
Ya da diyeceğiz ki bir Twitter vardı artık yok.
Evet.
Hani onun alternatifi de demeyeceğiz.
Aa, o da olabilir.
Hani Twitter vardı bitti abi falan.
Ya başka bir uygulama var artık ama Twitter artık kullanılmıyor. Facebook gibi hayatımızdan çıkabilir yani.
Evet. Aynen öyle.
Öyle bir durum var.
Aynen öyle.
Bir yandan Trump'ın uygulaması var.
Yani evet. Neydi onun uygulaması ya?
Ama Elon Musk'tan Elon Musk'tan sıkıntı çekiyorsanız Trump'a da çok güvenmeyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Hani iki gün sonra o da şey yapıyor.
Kesinlikle.
Sadece Amerikalılar kullanabilir falan. <laughs>
O da şey yani native olman lazım diyeceğim ama öyle de native değil yani.
Ha tabii tabii.
Onu da kabul etmez o.
Hatta bizim işte atıyorum Amerikan böyle soy ağacı sistemi var.
Yerli de kabul etmez.
Bizim E-Devlet'te bir ara izliyordun ya.
Hah.
Oradan bakıyorsun böyle soyunda böyle şey hani e, köle çalıştıran, <laughs> köle sahibi insanlar sadece kullanabilir gibi bir.
Evet. Ha vardı. Approved direkt çekiyor.
<laughs> Beş kölesi vardı.
İşte bu aradığım kan falan.
Tamam.
Tamam işte.
<laughs> Hani böyle bir şey olabilir.
<laughs> Çok iyiydi ya.
O yüzden Trump'a da orada çok güvenmemek lazım.
Doğru. Bir de ada bak Truth Social.
Doğru.
Nasıl nasıl ama nasıl süper değil mi?
Bu şeyden sonra çıktı bu.
Hani gerçek so gerçek sosyal yani böyle.
<laughs> Yersen işte.
O tutuklanma mevzusundan, seçimden sonra mı olmuştu? İkinci, değil mi?
Evet, evet, ikinciden sonra oldu.
Öyle bir şey oldu.
Sanki sanki bilemiyorum.
Biden kazanınca oldu.
Neyse artık çok da siyasi olacak ama yani.
Evet. Ee, neyse.
Aman hangisi gelse bilmiyorum. Hani Amerika konusunda hangisi gelse o sistem adamlara hani zannediyorsun ki bir tanesi gelince şey diyorsun. İyi olabilir ya falan ama senaryo hep aynı.
Ya koca Amerika her türlü aynı şey olur bence.
Evet.
<laughs> Kim gelirse gelsin aynı şey olur.
<laughs> Güzel.
O zaman şimdi şu soruyla videomuzu kapatalım. Siz Twitter'ın biteceğini düşünüyor musunuz?
Evet. Bir,
Elon Musk sizi e, korkutuyor mu Tesla konusunda ve diğer konularda?
iki,
Ve son konumuz, diyelim ki bitti.
Instagram'ın bu çıkarttığına, Thread'e veya Blue Sky'a, evet.
Gider mi? Hatta direkt genel soralım. Twitter diyelim ki mahvoldu, bitti. Başka bir uygulamaya geçer misiniz yoksa kapatıp devam mı? Hangi uygulamaya geçersiniz bir de? Threads var, Blue Sky var, Trump var.
Yorumlarda. Evet, evet, Truth Social var, evet.
<laughs> Geçerseniz. Ee, bunlar. Bu soruların cevabını aşağıda ben merakla bekliyorum açıkçası.
Başka da var bu arada ama ya gerçi bana göre çok şey yani.
Var tabii, bir ton var.
Hani ne tam bu Twitter'ın yerini tutar ne de hani bir daha oraya gidip o öğrenme eğrisi işte orada bir daha bir takipçi kazan bir şey yap. Ya dersin ya bana ne aman dersin.
Tabii tabii.
Ya TikTok mu var, Instagram mı var? Ben onlarla devam edeyim dersin herhalde yani.
Bir de çok fazla şey var, alternatif var artık.
Bilemiyorum.
Yani tam yazarak.
Siyasiler düşünsün.
Evet.
Oh vallahi tertemiz iş vallahi.
<laughs> Aynen.
Bütün hani hepsini evet.
Doğru, en çok onları etkiler bu durum.
Bizim kripto da etkilenir bu arada. Ben şimdi söylüyorum ama böyle konuşuyorum ama çok rahat.
Öyle mi?
Neyse orada da belki bir temizlik olur ya.
<laughs> O zaman bu soruların cevabını merakla bekliyoruz. Yorumlar kısmında bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.